Merhaba herkese. Bugün size bir benimle hazırlanın videosu çektim. Yüzümde görmüş olduğunuz bu makyajdan, saçlarımdan ve kıyafet önerilerinden bahsettim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Bugün L'Oreal'in True Match'ini kullanacağım. Kapatıcı olarak bugün Garnier'ın B B kremini kullanacağım. Kaşlara geçiyorum şimdi. Flormar'ın dört yüz bir numaralı kaş kalemiyle kaşlarımı dolduracağım biraz. Çok belirgin yapmadan böyle ufak ufak çizgiler çizerek aralıkları dolduracağım sadece. Aynen, yine elime alacağım. Kalemi uyguladıktan sonra bir kaş fırçasıyla dağıtıyorum o kalemi. Şimdi de sabitleyeceğim. Yine Essence'ın Make Me Brow bir numaralı kaş jeliyle sabitleyeceğim. Bu biraz renk de verecek aynı zamanda. Göz makyajımda Flormar'ın bu paletini kullanacağım. Renkler çok güzel. Böyle kahve tonlarında. Palet yedi numaraymış. Öncelikle paletteki en açık renkle gözüme bir baz uygulayacağım. Bunu böyle kaşlarıma kadar çıkaracağım. Bu hem farın daha iyi dağılmasını sağlayacak hem de renklerin daha net görünmesini sağlayacak. Şimdi şöyle uçlu bir karıştırma fırçası aldım. Çok büyük değil. Bununla, e, şu ortadaki renkle gözüme bir geçiş yaratacağım. Katlanma bölgesine süreceğim bunu.
Şimdi de biraz daha ince uçlu bir karıştırma fırçası alıyorum. Bu sefer de paletteki en koyu renk olan şu kahverengiden alacağım. Bu biraz grimsi kahve. Bunu da bu katlanma bölgesinin daha ince bir kısmına süreceğim. Onun kadar yaymayacağım. Biraz daha küçük bir kısmına şöyle süreceğim. Aynı rengi aynı fırçayla alt kirpik diplerime de biraz geçiyorum. Balm Jovi paletindeki şu mor renkle yine aynı ince uçlu karıştırma fırçasıyla alıyorum biraz. Yine katlanma bölgeme geçeceğim. Yine çok az ince bir bölgeye. Şöyle biraz dışa doğru. Şimdi daha geniş bir karıştırma fırçasıyla bunları karıştırıyorum, dağıtıyorum biraz. Wet n Wild'ın Comfort Zone paletindeki e, şu, bir dakika açarsam göstereceğim. Şuradaki gri rengi parmağımla alıyorum ve göz kapağıma süreceğim. Katlanma bölgemin üstüne çıkmayacağım. Göz kapağıma sürüyorum. Buranın iki yüz elli bir numaralı siyah göz kalemini alıyorum ve kirpik dibime çok ince geçeceğim bundan. Kesinlikle kalın sürmeyeceğim çünkü dağıtınca birazdan çok göz kapağıma bulaşmasını istemiyorum bunu. Karıştırma fırçamla o kalemi biraz dağıtıyorum. Çok göz kapağıma yukarılara kadar getirmiyorum.
Tamam, şimdi gözümün içine pastelin kaç numaralı? Kaç numaralı? Heh. üç yüz otuz dört numaralı ten rengi kalemini süreceğim. Biraz daha gözlerimin açık ve büyük görünmesi için. Şimdi maskara uygulayalım. Maybelline'in Push Up Angel maskarasını kullanacağım bugün. Şimdi bronzer uygulayacağım. Alix Avien'in bir numaralı bronzerı bu. Bir dakika, şöyle de yapmak istiyorum. İlk videomda yapamadığım için içimde <laughs> kalmasın. Güzel bir rengi var bence. Hoş. Da bu eller ne oluyor sonra? Peçete falan koymam gerekiyordu buraya, değil mi? Bunu şöyle açılı bir allık fırçası ama bunu bronzer uygulamak için de kullanıyorum ben. Aydınlatıcı olarak yine Balm Jovi'deki şu aydınlatıcıyı kullanacağım. Yelpaze fırçayla. Elmacık kemiklerimi, burnumun üstüne ve kaşımın altına yine uygulayacağım bundan. Şimdi sıra ruja geldi. Bugün e, Golden Rose'un Liquid Matte rujlarından on numarayı kullanacağım. Bu lila gri gibi bir ruj.
Evet, makyajım bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi saçlarımı yapacağım ve kıyafet önerisi göstereceğim.